Herkese merhabalar. Bugün size Crypto nokta com'dan bahsedeceğim. Crypto nokta com iki bin on dokuzun sonlarına doğru kurulmuş olan, yani beş altı aylık bir borsa, kısa vadeli bir borsa diyebiliriz. Yeni kuruldukları için birazcık ön plana çıkmaya çalışıyorlar. C R O diye ve M C O diye iki tane kendine ait kripto parası var. Şimdi Crypto nokta com'u tanıtmamın sebebi şu. Syndicate diye bir olayları var bunların. Syndicate dediğimiz olaylarda e, Syndicate etkinlikleri yapıyorlar ve bu etkinlikte bazı coinleri indirimli satıyorlar. Mesela E O S, e, X L M, Bitcoin, Atom, Link, X T Z, Bitcoin Cash gibi ürünleri indirimli sattılar. Bitcoin'de de halving sırasında yüzde elli indirim yaptılar. Şimdi de I C X'te yüzde elli indirim yapıyorlar. Yaklaşık olarak beş yüz bin dolarlık, e, I C X'i indirimli olacak. Yani yüzde elli indirimli olarak satacaklar. Şimdi e, Syndicate'e şöyle katılıyoruz. Tıklıyoruz. Şu an zamanı geldiği için tıklayabiliyorum. Normalde öncesinde tıklayamıyoruz. Sadece yirmi dört saat açılıyor bu ekran. Subscribe Now dediğimiz zaman Syndicate'e katılabiliyoruz. Peki nasıl katılacağız? Şartları var mı? Evet, şartları var. Ee, yaklaşık on bin tane C R O stake etmeniz lazım. Ve şu an tahminim yedi yüz dolar civarına yükselmiş olması lazım. C R O coin gitgide yükseliyor bu aralar. Eğer on bin dolar C R O coin stake ederseniz bin dolarlık etkinliğe katılıyorsunuz. Ama burada şöyle bir durum da var. Onu da belirtmek istiyorum. Ben de mesela bin dolarlık şu an C R O var. E, katılımı da C R O ile yapıyoruz. bin dolarlık C R O ile katılım yapacağım ama bin dolarlık alamayabilirim. Yani katılım miktarına göre bana, e, bir şey verecek. Katılım miktarına göre artık millet ne kadar katıldıysa kendi oranıma ne kadar düşüyorsa ona verecek. Mesela ben bin dolarlık bir katılım yapıyorum. Katılım miktarına göre belki bana yüz dolarlık gelecek, belki iki yüz dolarlık gelecek, belki elli dolarlık gelecek, bilemiyorum. E, maksimum katılabildiğimiz kadar katıldık. Katıl dediğimiz zaman işte okudum, kabul ettim diyoruz. E, katıl diyorum. Katıl dediğim zaman böyle bir onaylama çıkıyor. Evet, onaylıyorum. Onayladıktan sonra beklemeye başlayacağız. yirmi dört saat geçtikten sonra, yani bu saat bittikten sonra bana bir bilgilendirme mesajı gelecek. İşte şu kadar kişi katıldı. Toplam şu kadar, e, paralık bir katılım oldu. Sizin payınıza bu kadar düştü diye. O kadar kısımlık ikonu I C X'i bana verecekler. Geri kalan C R O'ları da, alamadığım C R O'ları da tekrardan bana geri iade edecekler. Bu şekilde sindiketler yapmaya devam ediyorlar. Ee, büyük ihtimal siz bu syndicate sayfasına şimdi üye olsanız dahi yetişemeyeceksiniz. Çünkü, e, bir kimlik doğrulaması istiyor bu site ve bu iki üç saat sürüyor. Ee, yani gördüm, göreceğim diyene kadar iki üç saat onaylaması olsa işte ekstradan C R O stake etmeniz lazım. Yaklaşık yedi yüz dolarlık öyle bir masraf var ve bu stake ettiğiniz C R O'lara altı ay kadar dokunamıyorsunuz. Öyle bir handikapı da var. Ee, ondan dolayı büyük ihtimal siz buna katılamazsınız diye düşünüyorum. Ama aklınızın bir köşesinde olsun, on bin dolarlık, pardon on bin C R O stake etmeyi, e, göze alıyorsanız, yani yedi yüz dolarlık C R O stake etmeyi göze alıyorsanız böyle etkinliklere katılabiliyorsunuz. Syndicate sayfasına yeni etkinlikler gelmeye devam edecektir diyebilirim. İkinci olarak şundan da bahsedeceğim.
Bu site, yani kripto nokta com sitesi aynı zamanda e, Tesla Model üç veriyor. Tabi bu çok küçük bir ihtimal. Her gün çekiliş yapıyorlar ve bu çekilişle birlikte her gün bir kişiye Tesla Model üç gönderiyorlar. Bunun için de üç tane şartlar var. Bu üç tane şarttan bir tanesi minimum bin dolarlık transfer yapmanız borsaya. İkinci şartı on defa promosyon periyodu boyunca on defa trade etmenizi istiyor sizin. Üçüncü olarak da yine on bin tane C R O stake etmenizi istiyor. Bu şartları sağlarsanız siz de kampanyaya katılıyorsunuz ve belki Model üç kazanma şansınız oluyor. Bu arada şunu da belirteyim. Ek vergiler ve transfer ücreti tamamen kazanan kişiye bağlı diyor. Yani sadece arabayı teslim ediyorlar. İşte yurt dışından Türkiye'ye getirmek, vergilerini vermek tamamen size kalıyor. Onu da belirteyim. Dediğim gibi kripto nokta com kısaca bahsetmek gerekirse bu tarz şekilde. Ekstradan bir özelliği daha var. Kredi kartı veriyorlar. Avrupa'da dağıtmaya başladılar. Türkiye'de de dağıtılacağına dair birkaç tane duyum aldım. Ama daha kesin bir şey yok. Yani bildiğiniz ücretsiz kredi kartı da veriyorlar size, isterseniz bilginiz olsun. Onlardan da belki bir sonraki videoda bahsederim. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Hoşça kalın, esen kalın.